Hepinize selamlar. Bugün çocuk bakma vlog 2 çekiyorum. Yanımda dondurma var. Dondurmayı hepiniz çok özlemiş. Dondurma büyük bir ihtimalle odasında takılıyor oluyor. Bu yüzden hiçbir şekilde videolarında gözükmüyor olabiliyor. Hepiniz dondurmayı sevmiyorsun falan yazıyor. Hayır, tabii ki de seviyorum. Sadece anne yaptığı için ona bir şey yapmıyorum değil mi dondurma? Ve şu an ben seninle aynı yatakta yattım. Zaten belli oluyor. Burada Aslı var. Adı Aslı. Bulaşık makinesi ötüyor. Durun bir dakika. Tamam, kapattım. Şimdi ne? Bulaşık makinesi. Nedir ya işte. Bu arada çoraplarımı beğendiniz mi? Bakın maviler. Mavi gri olanlar. Her neyse, Ece ve Mert aşağıda ve burada da Aslı var. Yani biz zaten seninle aynı yatakta yatmak zorunda kaldık. Senin yatağında yattık. Aslı ise bizim yatağımızda yattı. Dediğim gibi bugün... Bir dakika böyle. 2 saniye beklerseniz. Bir durgunluk oldu. Çocuk bakma vlog 2 çekeceğim. Şimdi ilk olarak Ece ve Mert'i uyandırmak istiyorum. Ya da onları şu an uyandırmayacağım. Çünkü biliyorsunuz ki bunların oluyor anaokulu var ve şey olmalılar. Biliyorsunuz ki şey olmalılar.
Şey olmalılar. Şey olmalılar işte, adı neyse artık onun. Uykusunu iyi almalılar. Bu yüzden şu an biz de bir aşağı katta işlerimizi falan halledelim ya da ilk önce üstümüzü mü şey yapsak. Bu arada ben dişlerimi fırçaladım. Yani şey yapmayın. Bu arada kutup ayısı vesairenin pijamaları da burada. Biliyorsunuz ki onlar bizde kalmıştı ve cidden çok kötü. Yani diğer videomu izleyenler bilir. <laughs> Son saniyelerinden olmuştu. Tamam o zaman. Biz görüşelim. Bu arada seni de bir uyandıralım. Selin. Ya uyumuyorum ki. Ha, uyumuyormuş. Laptopuna bakıyormuş. Daha doğrusu ikimizin laptopu. Dondurma silkelenme. Tamam. Şimdi bir dakika, tripodla mı çeksem, elim rahat etmiyor böyle. Şu kamerayı şuradan alalım. Tamamdır. Hadi o zaman gidelim aşağıya. Evet, şu an aşağıya geldik. Aşağıda bulunmaktayız. Lütfen kemerlerinizi bağlayın. Ne alaka ya şimdi? Şimdi burada kızlarla pijama partisi yapmıştık. Onu da daha sonrasında atacağım. Ondan kalma şeyler var. Ece zaten anaokuluna bugün daha yeni başlayacak. Bu yüzden ilk gün olduğu için o şimdi ağlar falan, onu erken uyandırıyorum. Ece. Ne oldu abla? Bugün anaokulunun ilk günü biliyorsun. Gel giyinelim ama abla ben korkuyorum. Korkmana gerek yok. Hadi gel. Burada neler var? Gel bakalım, bugün hem sıcak hem soğuk. Bu yüzden bunu giy. Abla bu bana yakışmıyor. Oo. İyi, tamam o zaman. Ne var burada? Gel Mert'le takım ol istersen. Bunu giy. Tamam, zaten yakışıyor bana. Tamam, gel bakalım. Şimdi ben Mert'le bir uyandırayım. Mert, hadi kalk bir tane. Şimdi ben size kahvaltı vesaire... Yok, kahvaltı okulda ediyorsunuz değil mi siz? Evet, ediyoruz. Ece sen nereden biliyorsun? Mert anlattı uyumadan önce. Ben size masal okuduktan sonra uyumuştunuz. Kalktınız mı? Mert yakalandık. Tamam tamam, kızmıyorum.
Şimdi gelin Aslı'yı falan uyandıralım. O sırada siz... Ay bu korku filmi, bunu kapatalım. Gelin siz bunu seyredin. Gel bakalım dondurma sen de. Biz Aslı'yı falan biz geldik. Burada bulunmaktayız. Bunlar çocukların çantaları. Tabii ki Ece'nin çantası da burada. Hatta onu da oyun odasına koyalım. Şöyle oyun odasına onu da bırakalım. Tamam. Selin'cim sen hala ayakta mısın? Oturacağım yani. Aslı geldim. Gelin bakalım, okulunuza geç kalacaksınız. Kahvaltıyı okulda ediyorsunuz değil mi? Evet. Tamam o zaman gelin. Siz hazırsınız zaten. Tamam o zaman biz dışarı falan çıkalım. Dur bir dakika, ben sizin çantalarınızı alayım. Şurada gereksiz telefonu zaten almayacağım. Canım istemedi niyeyse. Tamam. Orada görüşürüz. Ben yine de... Evet, biz şu an böyle buraya geldik. Ve şu an öğretmenlerini bekliyoruz. Çocukların. <laughs> Tamam, söyle yazın. Merhabalar. Zaten direkt Adı Hanım ve Elif Hanım söylemişti sizin geleceğiniz çocukları bırakmaya. Aa, bu da kim? O benim kardeşim ve daha yeni okula başlayacak. Yani ilk günü. Tamamdır. Adı nedir? Ece. Biz kayıtlarımızı yaptırmıştık. Tamam, gel bakalım Ececiğim. İstersen ilk oyun zamanları yoksa resim falan çizeceğiz yani. Oyun dersleri falan başlamadan önce oyun serbestleri falan var. Evet gel Ece, biz size öğretelim. Evet ben size öğreteceğim. Hayır ben öğreteceğim. İkiniz öğretin tamam yani arkadaşlar. Tamam. Evet köylerim, galiba Ece okulu sevdi. Bana çantaları verebilirsiniz. Tamam buyurun. Şöyle basalım. İyi günler. Onlara turta pişireceğim. Bu yüzden şimdi ev ihtiyaçları ve turta almaya geldim. Mesela makarna ihtiyaç var. Yani akşam yemeğinde falan alırım. Donattan şöyle şu. Ben bunu alacağım daha sonrasında. Ya da sadece şu, şu ve şunu atalım. Nasıl olsa 3 çocuk var.
Çocuk var. Üçü de bunlarla doyar. Pek fazla çikolata falan almak istemiyorum. Tamam o zaman burada karpuz var. Ya ben elmalı yapacağım turta. Elma yok mu burada? Her yeri dağıtacağım ama artık yapacak bir şey. Ben de şeyli yapalım. Havuçlu yani yaparım. Havuçlu yapacağım. Sonra bize yumurta lazım. Zaten turtada yumurta lazımdır. Zaten şundan alacağım sadece. Şeker yok mu burada? Bir dakika. Şekerler var mı burada? Hanımefendi maalesef şekerlerimiz bitti. Ay siz de nasıl bitirseniz yani. Ama marketin derinliklerinde de olabilir. Ben buranın sadece kasiyerim. Nereden bilebilirim ki hanımefendi? Tamam, kızmayın beyefendi. Ya da ben beceremezsem diye şuradan birkaç elma da falan da alayım. Ben yanlışlıkla yerim falan. Kruvasan alayım. Belki çocuklar sever. Poşet taştı. Beyefendi bir tane daha poşet alabilir miyim? Buyurun ya. Ben böyle işlerle ilgilenirim. Tamam beyefendi, bir kızmayın. Durun bir dakika. Şunu bir kafama koyayım. Şu kamerayı. Aa! Başka markete giderim artık bulamazsam da. Aa, yardım edin. Yani rice da alayım yani. Tamam şimdi ben bir dakika, su. Çocuklara meyve suyu da alayım şöyle. İki tane alacağım. Çünkü ne olur ne olmaz işte daha fazla falan isterler. Çocuklara oyuncak da alayım. Birer tane. Şu anda kendimi anne gibi hissediyorum. Aa, bir oyuncak var. Onu da çöpe atalım artık. Çünkü kavga falan edebilirler o son oyuncak yüzünden. Mısır gevreği. Aa, beyefendi bir tane daha. <clears throat> Alın hanımefendi. Ben bunları paket yaparım. Evet, paket yapacağım. Hanımefendi poşeti... Beyefendi ne yapabilirim? Aa, çık. Tripod çık. Ha, tamam. Beyefendi bizim sizle kavga çıkabilir yakında yani. Ben müşteriyim, istediğimi alırım. Cips. Evet, bunları çocuklar görmesin yoksa kesin benim yakarlar. Şöyle alalım. Paket. Paket. İç bunu. Ay paket olsana. Paket olsana. Beyefendi bu paket olmuyor. Parasını ben size daha sonrasında ödeyeceğim. Bir dakika.
Niye şimdi herkesin şu kare sepetlerden aldığını anladım. Şöyle şunun üstüne koyalım. Tamam o zaman ben şekeri falan da alacağım. Aa, kahve olmazsa olmazım, bunu atıyorum poşete, direkt atacağım. Ay muz. Çocuklar sağlıklı şeyler yesin biraz da yani. Ay yere düşen şey hijyeniktir herhalde. Alalım. Beyefendi ben de bunu da paketliyorum. Benden söylemesi. Alıyorum bunları. Ben parasını daha sonrasında ödeyeceğim yani. Ödeyemez miyim? Ben müşteriyim sonuçta. Öf. Çok fazla konuştum sizlerle. Sizlerle bir rekabete de kek şey yapmayı yavaşlandırmayı alırım. Tamam şimdi önce bunları falan yerleştireyim. Evet göreyim. Şimdi ben bunu daha sonrasında yerleştiririm. Ya da oradan alırız işte. Şimdi ben bunu böyle koyuyorum. Bunu da böyle koyuyorum. Yumurtamı kırdım. Bundan da koydum. Şimdi bunu atalım. Atıyoruz fırına. Bak görün ben pişince kaydı açacağım. Bu arada bunlar da ne kadar amma bulaşığım varmış benim de. Bunları şöyle bulaşık makinesine koyalım. Neyse. İşte bulaşık makinesine bunları yık yık gibi koyalım. Yık neyse artık. Şöyle bulaşık makinesine atalım. Zaten deterjanı önceden vardı. Ne deterjanı? Öf, tamam. Yeşil elmalı yapmayacağım. Bu yüzden bunu yıkayıp yiyeceğim. Yiyeyim. Çok iyi, tamam. Evet, tada göllerim. Benimki pişti. Cidden çok güzel oldu. Yalnız telefon da yerdeymiş. Kırılmamıştır umarım. O Selin öğlen oldu. Sen hala böyle misin? Yok artık. Ne yapayım? Bugün pazar. Yok bugün pazartesi, ne pazarı? Bahane bulma. Haklısın aslında. Ne var burada? Bu benim üstüm. Bunu giyeyim. Evet zaten senin üstün. Tamamdır. Ya bir dişlerini falan fırçalasaydın. Tamam şimdi ben bunları bir çocuklara koyayım tabağa. Şunlar da yıkanmıştır. Yani yıkadım ben. Tamam şimdi çocuklar zaten servisle gelecek. Gelişleri Bu arada uzun sessizlikler için özür dilerim. Bu videoda bunlardan bayağı bir fazla görebilirsiniz. Bu arada bu kameranın niye burada işi var? Tamam, şimdi ben bir havuza falan girerim. İşte çocuklar zaten servisle geliyor zaten. <gasps> Saat kaç? Bakalım. <gasps> Ay, çocukların gelmesine bir saat kalmış. Gelin şu bikinilere. Senin gireceksen gel. Yok yok. Ben daha yeni giyindim üstümü. Haklısın aslında. Şöyle. Daha. Aslında bugün biraz soğuk gibi. Bu yüzden biraz jacuzzi yapacağım. Oh ya, bir Belinay falan mı arasam? Ya da Safi. Evet, en iyisi ben Safi'yi arayayım. Safi'yi arayacağım. Yine de gelmiyor musun? Hayır, gelmeyeceğim dedim ya, tamam. Alo Safi'm. Alo girl'üm, gelsene be. Tamam oktu. Zaten Safi'nin bende unutmuş olduğu bir pijaması var. O da anne pijaması, mayosu var. İşte Sanfim gelsin. Aa Sanfim hoş geldin. Beklediğimden daha az geldin. Aa, karamel getirseydin. Karamel getiremedim, üzgünüm. Tamam o zaman şimdi gel bakalım Sanfim. Bunlar ne? Daha ay buzdolabına açık kalmış. Çok fena şeyler oluyor. Tamam. Şimdi gel bakalım Sanfim. Böyle böyle. Güzel güzel. Oh ne güzel. Ne güzel. Ah dur bir dakika, servis alıyor. Servis arıyor. Yardım servis arıyor. Alo, biz kapının önündeyiz. Eyvah, tamamdır. Hemen geliyorum. Evet göllerim, çocukları aldıktan sonra görüşmek üzere. Ay, üstüme bir giyineyim. Ya bu üstle pek fazla kalmak istemem şimdi. Şöyle şu elbiseyi giyeyim. Tamam göllerim. Evet göllerim. Selam tekrardan. Tamam çocuklar, şimdi siz gelin. Ben size neler neler hazırladım, bir gelin. Turta. Evet turta. Tamam o zaman siz onları bir yiyin. Sonrasında size sürprizlerim var. Görüyorum, gizlice havuza gireceğiz şimdi. Havuz mu bizde? Çocuklar ama çok az, tamam mı? Tamam. Çok az. Evet görüyorum, çok az girecekler. <gasps> Tamam o zaman ben hepinize şöyle bir yedek şunları bezinizle girseniz daha iyi. Gelin bakalım bezleriniz. Şöyle çıkartın bakalım o emziklere. İkiniz. Şöyle koyalım. Gelin bakalım. Şimdi siz şu küçük havuza girin. Onu zaten sırf sizin için yaptırdım. Hadi gel Sanfim, biz de rahatlayalım. Çok fazla şey yapmazlar değil mi? Yapmazlar. Evet görüyorum, gece oldu ve ben şu an gece gece havuza atlayacağım. Ciddiyim. Abi ya.
Bana abla mı dedin? Evet. Ablam değil misin sen benim? Ece benim. Neyse deyin istediğiniz kadar deyin. Bu arada ben size güneş kremi de süreyim. Abla ya ne güneşi? Haklısınız gece ama yine de süreyim bir. Bombalama! Evet görün bu vlogun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Cansınız siz.